Ya burada kusuyorum.
Kafayı. Arkadaşlar bu tur boş geçelim.
Damarları çıktı çocuk.
Ya oksijen.
Ya bu tur boş geçelim.
Oksijen diyorum ya. Oksijen. Her çok şükür söyledim. Oksijen dolduracağım.
Aa, aa, ay.
Boş geçelim.
Nisa. Nis. Nisa seni kim öldürdü çabuk söyle. Bütün milleti rezil etme.
Bakın ben üç numaranın ablasıyım. Şimdi altı numara full bizimleydi. Eğer olsaydı öldürürdü. Ee, böyle eleyerek gidelim. Daha kolay buluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Ee, ben gördüm bir numarayı kim öldürdü. sekiz numara öldürdü. Özü de söylemişti. Ben Şerif'im öldürürsem bana oy vermeyin. sekiz numara öldürdü.
Arkadaşlar üç ve altı var bir beş. Bir numara bana söyledi, herkes üç ve altıya versin.
Yalan söyleme.
Yalan söyleme iki numara, git sana vereceğiz biz.
Ya yalan atma. Kendisi burada dur.
Ya sus.
Hiçbir şey bilmiyorum. Görev yapıyordum. Bu turu boş geçelim üç numara söylediği gibi. Görevlerimi yapıyordum.
Arkadaşlar bir dakika. Hiç hiçbir şey görmedim. Ben de tam elektrik odasına gittim.
Arkadaşlar burada bir numara kusura bakmayın. E ben <laughs> benle beraber hasta oldu. Yazık oldu. <laughs> Neyse ben bir Lan bir
Arkadaşlar ben e, geçiyordum böyle on, on numarayı ölü buldum. Kimseden şüphelenmiyorum ya.